Merhaba. Bugün ruhunun derinliklerine doğru eşsiz bir yolculuğa çıkmaya niyet ediyorsun. Dış dünyanın tüm gürültüsünü ardında bırakabilirsin. Bırak, bilinçaltının kapıları açılan bir bahçe gibi aralansın. Seni kendi özüne, en sakin köşelerine davet etsin. Her şey olması gerektiği gibi ve sen bu anın içinde tam da olman gereken yerdesin. Şimdi kalbinin merkezine doğru bir adım atmayı seçiyorsun. Hatırla, en büyük maceralar bile tek bir cesur adımla başlar. Bu gece bu adımı sevgiyle atıyorsun. Kalbinin ışığı yanıyor. Zihnin dinginleşiyor ve ruhun kendi yolunu bulmaya hazır. Adımların seni içindeki hakikate, sınırsız güce ve özünün o eşsiz parıltısına götürüyor. Bu yolculuk, sevginin aydınlattığı bir patika. Attığın her adımda içsel pusulan daha da netleşiyor. Ve sen tüm yönlerinle büyüyorsun. Yolun etrafındaki koruyucu bir ışıkla sarılı. Adımlarının düştüğü her yerde küçük mucizeler filizleniyor. Evrenin seni kucaklayan kolları gibi hayatın seni neşeyle selamladığını hisset. Her an yeni olasılıklara açılan bir kapısın. Bugün kendi bilincinin rehberliğinde ilerliyorsun.
Kalbinde biriktirdiğin bilgelik sana yönünü gösteren bir meşale gibi. İç sesin her fısıltısında sana güven aşılıyor ve sen bu güvenle yol alıyorsun. Geçmişin köklerini güçlendiren bir kaynak. Bugünün şimdiye ektiğin her tohumla geleceğini inşa ettiğin an ve geleceğin seni yeni bir başlangıcın heyecanıyla bekliyor. Yaşam yolculuğun değerli, varlığın anlamlı. Her yeni gün seni mutluluğun, huzurun ve içsel bilgeliğin daha derin sularına taşıyor. Şimdi kalbinde parlayan bu ışıkla yürü. İçindeki tüm hazırlık tamam. Gücün her an seninle. Ve bu yol sana tüm kapıları açmaya hazır. Derin bir nefes al. Varlığının bütünlüğünü hisset. Düşüncelerin yavaşça gökyüzünde süzülen bulutlar gibi dağılıyor. İç dünyanda sakin bir deniz yüzeyi beliriyor. Her düşünce bu denizde oluşan minik bir dalgacık gibi gelip geçiyor. Her nefesin bu denizi daha da huzurla dolduruyor. Zihnin huzurun filizlendiği bir bahçe. İçine bıraktığın her niyet bir tohum gibi can buluyor.
Bu bahçeye sevgi, dinginlik, farkındalık tohumları ekiyorsun. Zihninin sesi, ruhunu okşayan yumuşak bir melodiye dönüşüyor. Kendi içsel rehberliğine güveniyorsun. Zihninle ruhun arasında tam bir uyum var. Her düşünce seni daha da derine, özündeki sessizliğe çağırıyor. Ve sen bu daveti neşeyle kabul ediyorsun. Şimdi kalbine bir dokunuş gibi yaklaş. Tüm duygularının akmasına izin ver. Onlarla savaşmak yerine her birini kucakla. Seni sen yapan o benzersiz mozaiğin parçası bu duygular. Kalbinin tüm duyguları sevginin ışığıyla dönüştürmesine izin ver. Artık duyguların bir yük değil. Onlar seni aydınlatan güçlü bir enerji. Geçmişin sana değerli dersler sundu. O deneyimlerle büyüdün, olgunlaştın ve şimdi kendine fısıldayabilirsin. Tüm yaşadıklarım beni bugüne getirdi. Şimdi o deneyimlerin armağanıyla ışık saçıyorum. Duyguların özgürce akarken ruhunda kanatlanıyor.
Sevgiyle yaşıyor, sevgiyle şifalanıyorsun. Kalbini kendine, hayata ve tüm mucizelere aç. Her duygun seni özündeki ışığa biraz daha yaklaştırıyor. İçinde güçlü bir ışık parlıyor. Bu ışık senin özün. Saf, berrak ve güçlü. Ne zaman ihtiyaç duysan, içindeki o ışığın seni ileri taşıdığını hisset. Her zaman kendi ışığına ulaşabilirsin. Yalnız değilsin. Rehberlerin, desteklerin, seni sevgiyle kuşatan enerjileriyle daima yanında. Sezgilerin sana fısıldıyor ve sen o fısıltılardaki sevgi ve bilgeliği dinliyorsun. Şimdi bedeninin tüm gerginliği bırakmasına izin ver. Zihnin yavaşça duruluyor. Ruhun tatlı bir huzura sarılıyor. Uykun seni yeniden doğuran şifalı bir alan gibi. Her nefesin seni yeniliyor. Her rüyan ruhuna armağanlar sunuyor. Bu gece kendini saf sevgiye ve onun getirdiği huzura teslim ediyorsun. Her şey tamam. Her şey olması gerektiği gibi.
Ve sen bu tamamlanmışlıkla dinleniyorsun. Sabaha tazelenmiş, berrak, güçlü ve sevgi dolu olarak uyanmaya niyet et. Uykun huzurlu, rüyaların aydınlık ve kalbin güvenle dolu olsun. İçinde sadece ışık var ve bu ışık gecenin karanlığında bile parlıyor. Güvendesin, dinleniyorsun, şifalanıyorsun, seviliyorsun. Şimdi bu huzurla uykuya dalabilirsin.